Gülfem Hanım, hoş geldiniz. Ömer Bey tam çıkacaktı, araya bir hasta soktum hemen.
Aferin. Bazen gerçekten işe yarıyorsun Yonca.
Her zaman emrinizdeyim Gülfem Hanım. Ağzımızla kuş tutsak yaranamıyoruz. Peh.
Ömer, odanı mı değiştiriyorsun yoksa?
Sana telefonda söyleyecektim. İşten ayrılmaya karar verdim.
Hı. Buraya uğramasam hiç haberim olmayacaktı yani. Babamın vasiyeti senin için hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Ya lütfen işleri daha fazla zorlaştırma yani bu kadar olay oldu. Yani bunca olandan sonra hala burada kalmamı beklemiyorsun herhalde.
Akif'le olanları kastediyorsan düşündüğün gibi değil. Ben de tıpkı senin gibi kurbanım. O gece Akif'in teknesine annen için gitmiştim. Akif beni pis oyununa alet etmeye çalıştı. Hatta konuşmamızı kayda almış. Keşke dinleme fırsatın olsaydı. Benim bir kabahatim olmadığını anlardın.
Hiç değişmeyeceksin değil mi sen?
Rica ederim Ömer. Beni alakam olmayan şeylerle itham etme lütfen. Bunca yıllık dostluğumuza yakışmaz. Anlaşıldı. Sen kararını vermişsin. İstifanı dikkate alıyorum Ömer. Ha. Yalnız senden bir ricam olacak. Dün akşam Cihan'la konuşmayı denedim. Ama bir türlü gerçekleri kabullenmek istemiyor. Kız arkadaşınla konuşur musun lütfen? Cihan'ın karşısına geçsin ve ona dürüstçe onunla evlenmeyeceğini söylesin. Kardeşimin boş hayallere kapılmasını istemiyorum. Reha'cığım senden bir ricam olacaktı. Sipahi Hastanesi'nin satışı ile ilgili bir haber yayınlamanı istiyorum. Mesela şöyle bir başlık olabilir. Şok karar. Sipahi Hastanesi'nin hisseleri satışa çıkarıldı. Tamam canım, çok sağ ol. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Bakalım gitmek bu kadar kolay mı?